Ekim 2024'te Almanya'da neler değişiyor? En önemli 5 değişim ya da yenilik.
İçeriğimiz Köln Zümra Juwelier katkılarıyla hazırlanmıştır.
Birincisi, Ekim ayının sonunda saat kış saatine alınacak. Yani bizimle Türkiye arasında 2 saat fark olacak. Kış saati resmi olarak 27 Ekim 2024 Pazar gecesi başlıyor. Saatler gece 3'ten gece 2'ye alınacak. İkincisi, 3 Ekim Alman Birliği Günü, Tag der Deutschen Einheit. Almanya'da ulusal bayramdır. Bu özel gün Doğu ve Batı Almanya'nın 1990 yılında yeniden birleşmesini kutlamak için 3 Ekim'de kutlanır. Birçok resmi kurum, banka ve hükümet binası bu özel günde kapalıdır. Üçüncüsü, Ekim ayı itibaren eski dört mevsim Allwetterreifen lastiklerini kullanan herkes ağır bir para cezasıyla karşı karşıya kalabilir. Çünkü 1 Ekim 2024'ten itibaren lastiklere otomobillerin yalnızca kış hava koşullarında Alp sembolünü taşıyan lastiklerle sürüş yapılmasına izin veriliyor. Dördüncüsü, öğrencilere yönelik BAföG artıyor. İhtiyaç sahibi öğrenciler Ekim'den itibaren %5 fazla BAföG ödenecek. Yani 475 euroya çıkıyor. Ve ebeveynler ile yaşamayan öğrenciler için konut masraflarının sabit oranı 380 euroya çıkıyor. Maksimum BAföG tutarı 58 euro artarak 934 eurodan 992 euroya yükseliyor. Yoksul ailelerin 25 yaş altındaki birinci sınıf öğrencilerine bir kereye mahsus olmak üzere 1000 euro tutarında başlangıç parası alma hakkına sahiptir. Ve beşincisi, Ekim ayında 16 eyaletin 14'ünde sonbahar tatili başlıyor. Herbstferien.
Köln Zümra Juwelier'e katkılarından dolayı teşekkür ederiz.